Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Akrep Burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım akrepler ve yükselen akrepler. Alın bakalım niyetlerinizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Biraz yoğun gündemler var. Oo, <laughs> biraz kalabalık çıkmış. Şöyle size bir göstereyim içini, bak şöyle bir bakın. Bir takım mücadeleler gördün mü? Şurada aydınlık, temizlik, peş peşe gelen kısmetler. Şöyle de koyuyorum. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki bu hafta sana çok güzel bir enerji verecek. Hani böyle çok güzel bir enerjiyle de olabilirsin. Yani enerji verecek, enerjini yükseltecek olaylar yaşayabilirsin bu hafta. Şimdi böyle hayatındaki dedikoducu insanları tespit edip, yani arkandan konuşan insanlar olabilir. Güvenip, hani böyle birileriyle güvenirsin, birilerine bir şeyler söylersin ama iki gün sonra, şimdi mesela diyelim ki bir arkadaşım var ama böyle onunla ilgili rahatsız olduğun bir takım durumlar olabilir. Ya mesela gitmiştir, senin söylediğin bir şeyi başkasına söylemiştir. Ya da böyle seninle böyle biraz üstten konuşuyordur falan. Bu durumdan rahatsız olabilirsin ve bunu başka bir arkadaşına söyleyebilirsin. Ve bu arkadaşın da sanki sen onu <laughs> söyleme dememişsin gibi gidip ona söyleyebilir. Bununla alakalı bir ters düşmek gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Şimdi böyle yani böyle güvendiğine pişman edebilir birileri seni. Ve o kişinin adında da Y ve S harfleri var gibi görünüyor. Burada biraz dedikodu, bak bu ara biraz dedikodularla muhatap olmak zorunda kalabilirsin. Şimdi hayatındaki böyle dedikoducu insanları, seni böyle birazcık zor duruma düşürebilecek olan insanları tespit edeceksin ve bunları hayatından eleyeceksin gibi görünüyor. Yakın çevre ve güvendiğin insanların anlattığı şeyleri başkalarına anlattığını duyacaksın ve bu seni gerçekten çok sinirlendirecek. Şimdi böyle bugünlerde böyle işte hani bugünlerde böyle yaşlı teyzeler olur ya, bugünlerde değil genelde. Hani ne zaman evlenmezsin, ne zaman evleneceksin, ne zaman evleneceksin derler. Evlenirsin, ne zaman çocuk yapacaksın, ne zaman çocuk yapacaksın. Ondan sonra iş kötü gider, ne zaman boşanacaksın, ne zaman boşanacaksın. Gerçekten böyle sorularla muhatap olmak zorunda kalabilirsin. Bekarlığın hakkında, evliliğin hakkında, ayrıldığın hakkında konuşulması daha birçok konuşulacak olabilir. Hani bunların hangisini yaşıyorsan. Şimdi böyle yani senin özelin hakkında konuşulması hoşuna gitmeyecek olabilir ve bu konuyla alakalı da birazcık böyle bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Şimdi bazılarıyla yollarını ayıracaksın. Bazı sözlerin şimdi böyle hani böyle öfke patlaması yaşayacaksın ya, arkadan gelenlerin önünü kapatacaksın, merak etme. Bu ara kafan gerçekten çok net çalışıyor. Çok net kararlar vereceğin bir zamandasın. Şimdi duyduğun haberlerin, hani böyle dedikodu, yalan dolan haberler olur ya, duyduğun haberlerin de evet net kararlar vereceksin ve duyduğun birilerinden bir şeyler duyabilirsin sürekli. Çünkü dedikodu çok yoğun. <clears throat> Duyduğun haberlerin de dediğim gibi arkasını, önünü, doğruluğunu araştırmadan karar vermeyeceksin o kişi hakkında. Yani mesela önümüzdeki günlerde yeni bir araba alabilirsin. Yeni bir yaşam düzeni kurabilirsin. Yeni eşyalar alabilirsin. Yeni fikirler. Gerçekten böyle sen çok güzel bir büyüme dönemine girmişsin. Bu dönemde işte böyle ne bileyim arkadaş ortamında olabilir ya da akrabalar olabilir. Böyle küsen, kapris yapan, mızmız insanları hayatında istemeyeceksin. Ya da senin kalbini kıran insanları hayatında istemeyeceksin. Böyle bir döneme girmişsin. Evet, bu ara hiçbir şeyi sürümcemede bırakmıyorsun. Diyorsun ki olacaksa olur, olmayacaksa olmaz. Ya hep ya hiç. Evet. Yani en net olduğun zamanlardan bir zamandasın. Bu süreçte kardeşlerinin yanında olman gerekebilir. Onlara biraz destek olman gerekebilir. Onların problemleri, sorunları olabilir ve seninle paylaşabilirler. Evet, bir hukuki sürecin varsa bu hukuki konuyla ilgili evet gerçekten başarı elde edeceksin. Yani eğer bir mahkemen varsa kazanacaksın. Önümüzdeki günlerde böyle anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili de çok şanslı olacaksın. Şimdi mesela çok uzun zamandır tayinin çıkmasını bekliyorsan evet tayinin çıkacak. Ya da böyle bir mahkemelik durumun var. Bu da ne ile ilgili olabilir? Bir miras konusuyla ilgili. Evet, bu konuda başarılı olacaksınız, kazanacaksınız. Şimdi bir kurumla belki böyle özel bir kurumda işe başlamak gibi bir durumun olabilir. El sıkışacaksın. Bunun gibi durumların olacak. Yani iş konusunda başarılı dönemlere girmeye başlıyorsun. Yani böyle eğer bir kendi iş yerin varsa ve ticaret yapıyorsan, şimdi tabii ki kolektife bakıyoruz ya, eğer kendi iş yerin varsa, ticaret yapıyorsan ya da böyle iletişim konularıyla alakalı bir iş yapıyorsan, bak el sıkışmalar var. Evet, iletişim konularıyla ilgili bir iş yapıyorsan gerçekten çok net kararlar vereceksin. Gidecek olduğun yol belli. Hani belirlemişsin çünkü planlı hareket ediyorsun. Asla da geri adım atmayacaksın bu yolundan. Hayatında bir eleme dönemindesin. İletişim konusunda biraz sınavların olabilir. Şimdi iletişim konularında bazı yanlış konuşmalar yapabilirsin. Dikkatli ol. Evet, iletişim konularında biraz sınavların olabilir ama hem para kazanacağın, hem istediklerini alacağın, hem istediğin yere gideceğin, gezeceğin, tozacağın çok güzel bir zamandasın. Yarınla birlikte de işte aile hayatında belki evdeki kadınlarla birazcık böyle gerginlikler yaşayabilirsin. Biraz sinirli olabilirler, dikkatli ol. Evet, biraz gerginlikler var. Şimdi böyle Haziran hayatında Haziran ayında daha doğrusu diyeyim. Evet, bu ay içinde hayatında eğer biri varsa birazcık o kişiye karşı birazcık baskıcı olabilirsin. Yani böyle neredeydin, ne yaptın, biraz kıskançlık, biraz baskıcı tavırlar, baskıcı tutumlar sergileyebilirsin hayatındaki insana karşı. Sevgiyle ilgili konularda kısıtlayıcı olacaksın. Gerçekten engelleyici olabilirsin. Biraz kıskançlığı mı depreşti acaba? İş hayatında bazen öfke patlamaları yaşayabilirsin. Dikkatli ol. Biraz içine çekileceksin. Hani böyle biraz kendini her şeyden, olaylardan, insanlardan böyle biraz kendini geriye çekip böyle uzaktan izlemek isteyebilirsin. Evet, biraz içine çekilebilirsin. Çok göz önünde olmak, evet, biraz sana zarar verebilir. Çünkü nazar enerjisi çok yüksek üzerinde. Bu yıl iş hayatında iş hayatın biraz sorunlu olabilir ama net kararlarında hepsinin üstesinden geleceksin. Merak etme. Biraz fevri davranışlarda, fevri tavırlarda bulunursan eğer daha sonrasında pişmanlıklar duyabilirsin. Dikkatli ol. Evet. Bunun dışında da şurada çok güzel bir mum yanıyor. Bak önünü, yolunu aydınlatacağın çok güzel bir mum yakmışsın. Burada bak bir çatal iğne var ama çatal iğne açılmış böyle. Demek oluyor ki kısmet kapıların, kısmetlerin önünde açılmış. Şu an biraz sıkıntılarım var evet ama geçecek, merak etme. Bir sürü yerden gelecek olan kısmetlerim var. Bir sürü kalabalık insanların arasına gireceksin. Tabii ki o kalabalıklarda bazen saçma sapan konuşmalar da olabilir ama kendini dediğim gibi şimdi <laughs> kendini bunlardan koruyacaksın, merak etme. Şimdi sen çok zaman böyle tepkiler vermezsin ama seni çok çıldırttıkları zaman da biraz fazla tepkisel olabiliyorsun. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi şurada iki kişi, şurada iki kişi böyle bir el sıkışma gibi bak tokalaşıyorlar, gördün mü? Bir iş bağlantısı kuruluyor burada. Ve arkada bir bayan daha var. Sanki bu senin arkadaşın birileriyle seni tanıştıracak ve bir iş bağlantıları kuracaksın. Burada temiz aydınlık bir yol açılıyor önünde. Evet, şurada iki kişi senin hanene doğru yönelmişler. İki tane iri yarı insan böyle yapılı. Bir tanesi kadın, uzun saçlı. Evet. Şimdi burada bir arsa gibi bak, görüyor musun? Burada bir arsa gibi bir şey var. Sanki kuşun ayağında. Sana bir arsa işiyle ilgili güzel bir haber. Belki de biraz yatırımın var. Bir arsa almak isteyecek olabilirsin. Bununla ilgili de bir haber olabilir bu.
Ay resmen cadı eli çıkmış. Bakar mısın bak. Tırnaklarına falan bak. Böyle resmen bir el. Hayatını karıştırmaya çalışan ve böyle hiç sevmediğin sinsi bir insan olabilir. O insana dikkat et. Böyle hanenizin içine elini sokmuş resmen karıştırıyor gibi görünüyor. Sakallı, bıyıklı ve kafasında şapka olan böyle <laughs> ressamlar olur ya. O tipte bir adam çıkmış. Evet. O tipte bir adam çıkmış. Ya kafasında bandana var ya da kafasında bir şapka var. Şöyle yan takmış. Bak şurası. Bıyıklarına falan bak. Biraz gözleri kapalı gibi. Hanenin tam ortasında çıkmış. Sizin ailenizin içerisinde böyle bir insan gündem olabilir. Buna bir dikkat edin bakın. Onun dışında da tertemiz bir yol açılıyor hane içinde. Hanen inşallah temizlenecek, aydınlanacak. Merak etme. Hadi bakalım. Bir de kart çekelim bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Evet, sizin adınıza niyetleniyorum. Hadi bakalım Akrep Burcu'nun en yüksek hayrına olsun. Ne diyor? Bu aralar biraz zorlanıyor olabilirsin. Evet, hayatına dediğim gibi bak falla uyumlu çıkıyor. Dikkat ettin mi? Hayatına evet bir düzen, bir tertip getirmek istiyorsun. Dediğim gibi tam bir büyüme ve yayılma evresindesin. Yani böyle hayatına çeki düzen vereceksin. Bak bir dönem gerçeklerden kaçmışsın. Görmek istediğin gibi görmüşsün olayları. İletişim konularında dikkatli ol. Sıkıntılar yaşayabilirsin. Ağzından çıkanı kulakların duymayabilir. Ona dikkat et. Evet, bir konfor ve rahatlık arayışı bu iş yeriyle alakalı olabilir. İlişki ve ortaklıklarda dengeye geliyorsun. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Bak yeni bir daha rahat, daha konforlu bir iş istiyorsun ve bunun için de bir başlangıçta bulunacaksın. İşte bu işle alakalı evet kendini gerçekten güvende hissedeceğin bir zamana giriyorsun. Evet, bazı kararsızlıkların var. Şimdi böyle iki iş arasında kalabilirsin. Bundan dolayı kararsızlık olabilir hayatında. Evet, hızlı değişimler olmaya başlıyor. Birileriyle bir buluşma yaşayacak olabilirsin. Şimdi birisiyle tanışmak gibi bazı durumlar olabilir. Evet, çok fedakarlıklar yapmışsın ama inşallah karşılığını iyi görmüşsündür. Bir farklılık arayışı var şu anda sende. İşte demek ki o işle alakalı olabilir. Hayatında bir son ve bir bitiş olacak ama yeni başlangıçta arkasından da yeni başlangıçlar gelecek. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Sevgili akrepler, haftaya görüşünceye dek hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.